İlk on ay içinde yedi basamaklı cirolara ulaştı ve şirketini daha da büyüttü. Sırf Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmek için istemediğimiz bir bölümü okumalı mıyız?
Bölüm değiştirmek çok zor olabiliyor. Hem
Boğaziçi'nde yurt dışı fırsatları nasıl oluyor? Her isteyen yurt dışına direkt gidebiliyor mu? Bunun için herhangi bir para gerekiyor mu? Maddi olarak bir destek gerekiyor mu? Devlet mi veriyor? Üniversite mi veriyor? Nasıl? Yurtları nasıl? Konforlu mu? Memnun muydun? İlk sene gelen bir insan şu anda İstanbul'daki yüksek kiralardan dolayı yeni bir öğrenci arkadaşımızın kiraya çıkması daha zor. Herkese merhaba. Bugün Y K S Bölüm Seçme Rehberi'nin ikinci bölümünde Türkiye üç yüz ikincisi ve aynı zamanda Boğaziçi İşletme okuyan ve çok yakın arkadaşım Yusuf'la birlikteyiz. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk. Benim de ilk bu tarz röportajım olacak.
Şimdi Yusuf çok alçak gönüllü bir insan olduğu için Yusuf'a söz vermeden önce onun hakkında bilgi sahibi olmanız adına onun başarılarından ufak ufak bahsedeceğim. Sonrasında ona sorularımız olacak. iki bin on altı yılında Tarsus Amerikan Koleji'nden okul derecesiyle mezun olarak Yusuf Türkiye üç yüz ikincisi derecesiyle Boğaziçi İşletmeyi iki bin on altı yılında kazandı. iki bin on sekiz yılında Only Coach isimli diyetisyenleri müşterilerle online olarak bağdaştıran ilk sistemlerden birinin kuruculuğunu yaptı. iki bin on dokuz yılında Ombuko isimli sosyal medya ve web site dizayn hizmeti veren firmanın kuruculuğunu yaptı. İsviçre'de devlet bursu da alarak altı ay kadar Saint Gallen Üniversitesi'nde okudu ve o süreçte kendi şirketinin ilk adımlarını atmaya başladı. Kendi şirketini kurduktan sonra ilk on ay içinde yedi basamaklı cirolara ulaştı ve şirketini daha da büyüttü. Yusuf benim yaklaşık on iki senelik bir arkadaşım. Hatta biz birbirimize hep kardeşim deriz. Video içinde de zaten bol bol kardeşim diyeceğiz birbirimize. Normalde çok kullandığımız bir kelime değil ama.
Evet, yani normalde Alpay dışında hiç kimseye kardeşim demiyorum ama küçüklükten beri alışınca
Evet. Bu arada Yusuf şu sıralar dünyayı gezdiği için bir Tayland'a, bir Brezilya'ya, bir Sırbistan'a gittiği için bir türlü yakalayamadım. Aslında Yusuf'la birlikte video çekmek istiyordum. Türkiye'ye gelir gelmez yakaladığım gibi hemen bir video yapmak istedim. Aynı zamanda beraber de bir sürü iş yaptık Yusuf'la. Bu yüzden kariyer konusunda söyleyeceklerini düşünmeden, sorgulamadan güveneceğim nadir insanlardan birisi Yusuf. Bunu da size belirtmek istiyorum. Öncelikle Türkiye'yi özlemiş misin kardeşim?
kesinlikle Türkiye'yi özlemişim ve doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar özlediğimin farkında değildim. Yurt dışındayken açıkçası çok aklıma gelmiyordu ama Türkiye'ye geldikten sonra sizleri görünce bazı yaşadığım olaylar, mesela bir yere giriyorum, bir müzik çalıyor, Türkçe bir müzik, o müzikle ilgili anılarım canlanıyor. Daha çok Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'yi ne kadar özlediğimi fark ettim. Ondan şu an burada olmaktan mutluyum.
İşte Türkiye'de olan yurt dışına gitmek istiyor. Yurt dışında olan Türkiye'yi özlüyor. Garip bir ikilem gerçekten. Şimdi birazdan Yusuf'a soracağımız sorulara geçeceğiz. Ama sorulara geçmeden önce Yusuf, izleyicilerimiz biliyorsun çoğu Y K S sınavını bitirmiş, sonuçlarını bekleyen ve üniversite tercih yapacak kariyerin çok başlarında olan izleyicilerimiz var. Bu izleyicilere söylemek istediğin, tavsiye vermek istediğin, kendini onların yerine koyduğunda Vermek isteyeceğin böyle küçük bir motto, bir kelime, bir cümle ne demek istersin?
Hı hı. Evet, paylaşabileceğim bir şey var. Bu benim de son beş altı yıldır elimden geldiğince kararlarımı verirken beni yönlendiren bir felsefe gibi bir şey diyebilirim. Bence hayatta karar verirken sonrasında neler yaşayacağını bilmiyorsun. Hani bir yola giriyorsun, o yola girdikten sonra o yolda bir şeylerle karşılaşacaksın ve hayatın sürekli şekillenecek. O nedenle karar verirken hani benim en çok dikkat ettiğim şey şu an ben ne yapmak istiyorum diye düşünüyorum ve isteğimin peşinden gitmeye çalışıyorum. Hani bunu motto olarak belirtecek olursam hayatta her ne durumda olursan ol, ne yapıyor olursan yap, ne istiyorum diye sorgula ve hiçbir şeyi umursamadan bir anlamda isteklerinin peşinden git derim. Yani sen bu yola girdikten sonra, isteklerin peşinden gittikten sonra kendi hayallerinin peşinden gittiğin için bence yaşamaya değer bir hayat yaşamış olacaksın, e, bu süreç içerisinde.
Hı hı.
O nedenle verebileceğim, e, en büyük tavsiye hayatta her zaman isteklerin peşinden git.
Çok güzel bir tavsiye oldu gerçekten. Her başarılı insanın arkasında yatan bir motto da gerçekten de istediklerinin peşinden koşmak çok önemli.
Bunda şunu da belirtmek istiyorum bu arada. Hani istediklerin peşinden git derken bir şey hedefliyorsun ve tam olarak bu hedefi gerçekleştirmen gerekiyor anlamında kesinlikle demiyorum. Sonuçtan daha bağımsız şekilde sadece istediklerin doğrultusunda kararlar verip o yola girmeni değerli buluyorum. Çünkü yani sonuçlar biraz daha bizim elimizde olmayan şeyler. Bir şeyler yapıyoruz. Sonrasında alacağımız tepki sonuç oluyor aslında. O nedenle hani sonucu burada neredeyse tamamen unutup girmek istediğin yola git. Bir ülkeyi görmek istiyorsan imkan varsa oraya git. Bir iş yapmak istiyorsan o işe şu an başla. Bu, bu tarz şekilde istediklerin peşinden git demek istiyorum.
Şimdi çok fazla uzatmadan hadi hep beraber sorulara geçelim o zaman. Evet Yusuf, seni şimdi bir zaman makinesinin içine koyduk ve Y K S sürecin bitti, seçim yapacaksın.
Hı hı.
Ne seçim yapardın? Hangi üniversite, hangi bölüm, ne seçerdin?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse ben aynı seçimleri yeniden yapardım. Çünkü ben şu an geldiğim noktadan çok mutluyum. Buna çok şükrediyorum. Ve hani aslında seçim yaptığım süreçte de ilk başta da dediğim şeyle paralel istediğim bir şeyler vardı. Hani bunu bunu yaşamak için ben Boğaziçi İşletmeyi seçiyorum diye düşünüyordum. Ve ilginç bir şekilde aslında genel anlamda yüzde yüz olmasa da bu çok genel anlamda seçimlerimi yaptıktan sonra istediklerimle karşılaştığımı fark ettim. İşletmeye yönelmemin nedeni mühendisliklerdense daha kolay olmasıydı ve ben daha kendi işimi yapmak istiyordum.
Hı hı.
Boğaziçi'nin özgürlükçü bir okul olduğunun, bunu daha çok girdikten sonra daha çok farkına vardım. Ancak yani o zamanlarda da öğrencileri biraz daha serbest bırakan ve öğrencilerin kendi yolunu çizmesine daha fazla izin veren bir okul olduğunun farkındaydım. Yani genel anlamda istediklerim doğrultusunda bir yola girdim ve bunda da beklentilerim oldukça karşılandı diyebilirim. O nedenle geçmişte seçtiğim yolu kesinlikle şu anda giriyor olsam yine seçerdim.
Teşekkür ederiz. Şimdi ikinci soruya geçelim. Yusuf, Boğaziçi Üniversitesi'nde istediğimiz bir bölüm var. Bu işletme olabilir, belli bir mühendislik olabilir. Ama buna puanlarımız geldi ve puanlarımız tutmadı. Ama bir yandan dediklerinden dolayı Boğaziçi Üniversitesi'nde istiyoruz. Sadece Boğaziçi Üniversitesi'nin vermiş olduğu belli avantajlar var. Sırf Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmek için istemediğimiz bir bölümü okumalı mıyız?
Yine ilk söylediğim şeye geliyor. Hani şu anda o kişi hayatında ne istiyor? üç sene beş sene sonrasında kendini nerede görüyor? Bu tabii ki süreç içerisinde değişebilir. Ama süreç içerisinde nasıl değişeceğini de bilmediğimizden yani şu anda nerede gördüğümüze göre hareket etmek çok daha mantıklı. Yani üç sene sonra acaba ne isterim, bu olur mu diye düşünüp ona göre hareket etmektense.
Evet.
Mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne girmek ve Boğaziçi Üniversitesi mezunu olmak o kişinin hayattaki isteklerinde çok önemli rol oynayacaksa, o kişiyi hayattaki hedeflerine yakınlaştıracaksa kesinlikle tam olarak istemediği bir bölüm de olsa üniversiteye girmiş olmak için ve üniversitenin diğer imkanları o kişi için önemliyse bu açıdan bakınca mantıklı bir tercih olabilir. Ancak eğer hani spesifik olarak bir alanda uzmanlaşmak istiyorsa, özellikle bir bölüm istiyorsa ve bu bölümü kazanması onu daha tatmin edecekse o zaman hani bu bölüm kazanmadığı senaryoda Boğaziçi'ne girip farklı bir bölüm okuması hiç mantıklı olmaz.
Evet.
Ya da daha farklı bir durumda belki bazı insanları bunu yaparken de görüyorum. Boğaziçi'nde istediği bölümü kazanamıyor ama Boğaziçi'nde okumak istiyor ve o bölümü okumak istiyor. Farklı bir bölümden girip sonradan bölüm değiştirmeyi hedefliyor. Bunu yapan da oldukça fazla kişi görüyorum. Ama bunu yapanlardaki benim genel gözlemim girdikten sonra ya bunun zor olduğunu görüyorlar ya belki okudukları bölüme ısınıyorlar. Bu da hoşlarına gidiyor, devam etmek istiyorlar. Çoğunluğun de sonradan değiştirmediğini gözlemledim ben. Özellikle Boğaziçi Üniversitesi özelinde bölüm değiştirmek çok zor olabiliyor. Hem çok yüksek ortalamaya sahip olman gerekiyor, hem kontenjan olması gerekiyor ya da her sene sınırlı kontenjan açıyorlar sanıyorum. Ee, o nedenle böyle bir niyetle Boğaziçi Üniversitesi'ne giriyorsanız da bunu yapabilecek yeterliliği kendinizde görmeniz lazım diye düşünüyorum. O nedenle kişiden kişiye çok değişir. Hani biraz daha üniversiteye girdikten sonra ben çok çalışmak istemiyorum, hayatta yapmak istediğim başka şeyler var, bunlara zaman ayırmak istiyorum diye çok çalışmanız gereken bir yola sokmanız kendinizi mantıksız olur. O nedenle <laughs> kişisel cevap vermek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Doğru. Doğru. E bana soracak olursanız da bence gerçekten tutkunuz olan, gerçekten içten isteğiniz olduğunu inandığınız bir bölüm varsa o bölümü hangi üniversitede okuyabiliyorsanız o üniversitede okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü zaten içten gelen, içinizden gelen bir böyle bir bölüme karşı çok istek ve duygularınız varsa sırf bir üniversite için o bölümden vazgeçmek bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü belli ki hani o bölümü istiyorsunuz. Onun yerine başka bir üniversiteye gidersiniz. Onun oradan bir yol alırsınız. İlla ki üniversite takıntısı bana genellikle çok mantıklı gelmiyor. Ne kadar iyi üniversite olsa da Boğaziçi Üniversitesi, isteklerinizin ve ilgi alanınızın olduğu bölümün peşinden koşmak bana her zaman daha güvenli yol geliyor.
Yani şöyle bir durum da var. Ya özellikle bazı bölümler için zaten bunu yapmanız çok mantıksız. Hani tıp olsun, hukuk olsun.
Hı hı.
Boğaziçi'nde hukuk var mı bilmiyorum. Bir ara <laughs> açılıyordu, sonra açılmadı sanırım.
Öyle mi?
Yani öyle bir şeyler olmuştu. Bu tarz bölümlerde yani çok spesifik meslekler istiyorsanız zaten Hedeflediğiniz mesleklerden vazgeçip sadece üniversite için Boğaziçi'ne gelmeniz hiç mantıklı olmaz.
Evet. Yani aslında bu tamamen kişiden kişiye değişkenlik gösterebilen bir şey. Burada da gene aslında kararı en son siz vermiş olacaksınız. Çünkü aslında siz artık lise mezunu, on sekiz yaşını geçmiş, tamamen kendi hayatınız için kendi kararlarınızı veren bireyler olarak kabul ediyorsunuz herkes tarafından. Onun için tamamen kendi kariyeriniz için en doğru kararı kendiniz vereceğini asla unutmayın. Onun için eğri oturup doğru düşünmenizi istiyorum. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Evet, sıradaki soru aslında kolay, sık sorulacak bir soru ama birazcık da komik bir soru. Sorumuz şu: Boğaziçi işletmesini okumak zor mu?
Hı. Ee, yine kişiden kişiye farklı cevap e, duyabilirsiniz belki. Şöyle, benim tercih nedenlerimdeki en büyük sebeplerden biri Boğaziçi işletmeyi okumanın kolay olduğunu düşünmemdi. Ve e, okurken de bunun diğer, en azından Boğaziçi'ndeki diğer bölümlere göre çok daha kolay olduğunu e, gözlemlediğimi söyleyebilirim. İşletmeyi okumak bence genel olarak Türkiye'deki üniversitelerde hangi üniversite olursa olsun diğer bölümlere göre daha kolay okunan bir bölüm. Geçmesi de, derslerden geçmesi de, yüksek not alması da biraz daha kolay.
Hı hı.
E, hani belki Boğaziçi'nde işletme okumak başka bir üniversitede işletme okumaya göre bir tık daha zor olabilir. Ancak hani genel olarak Boğaziçi'ni kazanan herhangi bir öğrencinin işletmeyi okurken, ki Boğaziçi'nde hangi bölümü kazanmış olursa olsun işletmeyi okurken çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum.
Yani bu arada bu da sizi bence çok yanıltmasın. Çünkü yani Yusuf için kolay gelebilen bir şey sizin için zor olabilir. Ee, çünkü Yusuf yaptığı işlere çok fazla zor diyen bir insan da değil. Ben kendisi yakın arkadaşım olduğu için tanıyorum. Yani tamamen o sizin kararlılığınıza ve sizin kendi kapasitenize bağlı bir şey olarak da sonuçlayabiliriz bence.
Ya iltifatın için çok teşekkür ederim ama hani şeyi kesin olarak söyleyebilirim. Boğaziçi'ndeki diğer bölümlere göre, hani bu Boğaziçi'ndeki bütün öğrencilerin yorumu, sadece benim yorumum da değil.
Evet.
İşletmenin daha kolay bir bölüm olduğunu söyleyebilirim.
Hmm.
İşletme belki girmesi birçok bölüme göre daha zor ama okuması daha kolay bir bölüm diyebilirim.
Yurtları nasıl? Konforlu mu? Memnun muydun? Kura üzerine çıkıyor sanırım. Böyle yer bulmak daha zor oluyor diye biliyorum. Sen daha iyi bilirsin. O süreç nasıl işliyor? Yurtlarda sonuçta ilk sene gelen bir insan şu anda İstanbul'daki yüksek kiralardan dolayı yeni bir öğrenci arkadaşımızın kiraya çıkması daha zor. Yurt onun için daha kolay ve daha hızlı bir opsiyon olacağını tahmin edersek nasıl Boğaziçi yurtları?
Hı hı. Boğaziçi'ne ilk girdiğimde hazırlık senesinde Kilyos yurdunda kalıyordum. Kilyos yurtları kesinlikle güzeldi. Hani benim beklentimin üstündeydi.
Hı hı.
Çünkü Boğaziçi Üniversitesi sonuçta bir devlet okulu. Devlet okulunda hani konfor seviyesinde yurt beklemiyordum açıkçası. Ve hani Kilyos'ta okuyunca zaten Kilyos'ta okuyup evde kalan hatırlamıyorum ben. Çok uzak bir nokta olduğu için İstanbul'da herkes yurtta kalıyordu.
Hı hı.
O da bir açıdan güzeldi çünkü hazırlığa yeni gelmiş herkes. Hani herkes birbiriyle tanışmaya daha açık ve herkes bir anlamda yalnız geliyor. Daha yeni yeni sosyalleşiyor. O şekilde hani üniversiteye biraz daha ait hissederek başlama imkanı bulabiliyorsunuz. İnsanlarla kaynaşabiliyorsunuz ve bu üniversite hayatınızın devamlılığında da e, bu insanlarla etkileşiminizi sürdürebiliyorsunuz. E, hani Kilyos yurdunun genel anlamda rahat ve hani o dönemin fiyatlarına göre de çok çok uygun olduğunu hatırlıyorum. Şimdi ben hazırlığı e, bir dönemde geçmiştim. Hazırlığı tamamen okumamıştım. Öyle olunca da Yurtta kalmaktansa yine Hisarüstü çevresinde bir tane başkası oda ilanı paylaşmıştı. Bu üniversite çevrelerinde çok oluyor zaten. E, o şekilde farklı bulduğum bir odaya yerleşmiştim. Ancak hani bütün arkadaşlarımdan duyduğum Etiler'deki Boğaziçi'nin yurtlarının çok kötü olduğu yönde. Yani herkesin geri bildirimi o yönde. Orada kalan kim varsa biraz daha böyle zorunluluktan, maddi nedenlerden dolayı kalıyor. Yani hiç kimse böyle biraz daha sosyal olayım, arkadaş ortamında olayım, okulun içinde olayım diye kalmayı düşünen kimse yok ve kalan kişiler de hani fırsatını bulduğu an çıkma peşinde oluyor. O nedenle hani şeyi sıklıkla duyuyorum. Boğaziçi'nin asıl kampüsündeki yurtların yeterince iyi olmadığını sıklıkla duyuyorum. Ancak hani bu şeye göre değişir tabii. Daha derece yapan öğrencilere sanıyorum e, özel yurt imkanı sağlanıyor. Onlar daha güzel ortamlarda kalabiliyor. Boğaziçi'nin yanında Superdorm da var. Orada da çok fazla Boğaziçi öğrencisi kalıyor. O özel bir yurt. Ama onun da fiyatları oldukça pahalı diye biliyorum. Hani bana göre Superdorm'a çıkmaktansa bir, bir iki arkadaşınla ayrı eve çıkmak hem daha konforlu hem daha özgürsün. O, o nedenle o daha tercih edilebilir gibi geliyor bana. O özel bir yurt. Bütçeniz varsa orayı düşünüyorsanız orada daha rahat kalabilirsiniz.
Bu dürüst cevap için teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Biliyorsunuz ki bir üniversite seçiminde sadece dersleri ve kariyer değil, aynı zamanda ders dışı ve sosyal faaliyetlerinin aktif olması ve güzel olması da çok önemli. Boğaziçi Üniversitesi benim bildiğim kadarıyla bu konularda gerçekten kendini geliştirmiş kulüplere sahip. Yusuf'a da sormak istiyorum. Ders dışı faaliyetler konusunda Boğaziçi Üniversitesi nasıl?
Boğaziçi Üniversitesi'nin ders dışı faaliyetler konusunda Türkiye'deki en iyi üniversitelerden biri olduğunu düşünüyorum. Yine başka üniversitelerde ben okumadım, direkt bireysel olarak gözlemlemedim ama oldukça aktif, bütün kulüpler oldukça aktif. Çoğu zaman kulüplere derslerinden daha fazla zaman ayırıyorlar ki bence çok iyi de yapıyorlar. Yani bireysel anlamda öğrencilerin gelişmesine çok katkıda da bulunuyor bu kulüpler. Ben açıkçası değerlendirdiğimi söyleyemem hiçbir şekilde. Ben okulu da çok değerlendirdiğimi söyleyemem. Çünkü hani benim amacım üniversitede okurken hep kendi işimi yapmaktı. Ondan e, <laughs> Boğaziçi'ni tanıtmak için en ideal kişi de olmayabilirim. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nin ders dışı aktiviteleri ve kulüplerinin çok değerli olduğuna kesinlikle katılıyorum. Etkinlikler düzenliyorlar. O kulüplerin ayrı hiyerarşileri oluyor. O hiyerarşide yükselmeye çalışıyorlar. Bu, bu tarz hani daha sonra belki hayatta karşılarına çıkacak e, şirket içi sosyal dinamikleri öğrenci seviyesinde tecrübe etme fırsatları buluyorlar. Kesinlikle çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ancak
Ben de bildiğim kadarıyla Boğaziçi'nin bir müzik kulübü var. Oradaki insanları gerçekten üniversite sürecimde çok kıskanıyordum. Çünkü sürekli aktiflerde, gerçekten güzel müzikler yapıyorlardı. Sadece bir kulüp gibi değil, gerçekten başarılı işler yapıyorlardı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi üniversiteyi seçerken dikkat ettiğimiz bir noktada yurt dışı fırsatları. Evet, sadece Türkiye'de okumak değil, biliyorsunuz çoğu üniversite yurt dışı içinde güzel fırsatlar sunuyor size. Boğaziçi Üniversitesi de bunlardan birisi olduğunu biliyorum. Yusuf da yaklaşık altı ay kadar bir Erasmus sürecinden geçtin sanırım. Boğaziçi'nde yurt dışı fırsatları nasıl oluyor? Her isteyen yurt dışına direkt gidebiliyor mu? Bunun için herhangi bir para gerekiyor mu? Maddi olarak destek gerekiyor mu? Devlet mi veriyor? Üniversite mi veriyor?
Nasıl oluyor bu süreç?
Aynen, bu konuda bilgi verebilirim. Yani ben de bu konuya ilgili olduğum için ve kendi üniversite seçimi sürecimde de en son seçim aşamasında Koç İşletme tam burslu ve Boğaziçi İşletme arasında kalmıştım. Ve bu da değerlendirdiğim noktalardan biriydi. Hani bana hep Koç'ta daha dışında üniversiteye gitme imkanı var gibi geliyordu. Daha özel üniversite olduğu için daha fazla bağının olabileceğini düşünüyordum nedense o zamanki. Ve bunda benim fikrimi değiştiren şey hani Boğaziçi Üniversitesi'ne, ki ben aslında e, biraz konudan sapıyorum ama geleceğim oraya. Koç'u tercih ediyordum. Hatta tercih döneminde ilk tercihim olarak Koç tam bursluyu yazmıştım ve onu kazanıyordum da. Tercih döneminde son gününde ya da sondan bir önceki gün onu Boğaziçi'ne çevirmiştim. Bunu çevirmeme neden olan olay da yani Boğaziçi'ne de bir git gör, oradaki öğrencilerle konuş, öyle tercihini yap demişti. Ben de annemin ısrarı üzerine gidip öğrencilerle konuşmak istemiştim ve orada öğrencilerle konuştuğumda bu konuda benim fikrimi çok değiştirmişlerdi. Benim için önemli bir kriterdi üniversiteyi yurt dışına geçiş aracı olarak kullanmak. Orada hani Boğaziçi'nin imkanlarından bahsetmişlerdi, hangi üniversitelerle anlaşmalı olduğundan. Herhalde oradan Koçlu birisi de vardı, Koç'ta okuyan birisi de vardı. Koç şu kadar üniversiteyle anlaşmalı, Boğaziçi bu kadar üniversiteyle anlaşmalı gibi. Beni bayağı ikna etmişlerdi. Exchange Erasmus programlarında kazanma sürecinin de çok zorlu olmadığını göstermişlerdi. Bunun benim tercih sürecimde çok önemli bir payı olduğunu söyleyebilirim. Doğru mu bilmiyorum bu arada. Yani ben Koç'ta okumadığım için orada ne kadar kolaydır, nasıl oluyordur bu işler, o konuda bir yorum yapmayacağım. Ancak Boğaziçi özelinde yorum yapacak olursam herkes için kolay değil bence. Bölümden bölüme değişiyor. Bunda nedeni şöyle. Şimdi Boğaziçi'nin yurt dışında anlaşmalı olduğu üniversiteler var ve her üniversite Boğaziçi öğrencileri için sınırlı bir kontenjan açıyor ve her bölüm için de sınırlı bir kontenjan açıyor. Yani bazı bölümlerin şanssızlığına e, o bölümler için ya az üniversite olabiliyor ya da az üniversite çok az kontenjan açmış olabiliyor. E, o nedenle çok çok sınırlı kontenjan olunca da tabii ki sizin girmeniz zorlaşıyor. Çünkü o bölümün en başarılı öğrencileri girebiliyor. Bölümde zor bir bölümse başarılı olmak da biraz daha zor olabiliyor. Ancak işletme için e, yeterince imkan olduğunu söyleyebilirim. Hani işletme için ben çok Erasmus'a, Exchange'e gitmek istiyorum ama işte hani her şeyi de en azından idare eder seviyede yaptım, gidemiyorum diyecek bir öğrenci bilmiyorum. Yani ortalamaları çok da iyi olmasa da genel olarak öğrenciler gidebiliyor. Bunda zor olan bir bölüme giriyorsanız, e, Boğaziçi'nde olan işletme dışında yani biraz daha böyle hem bölüm zor hem de az kontenjanın olduğu bir bölüme giriyorsanız bir avantaj bazen farklı bir dil bilmek olabiliyor. Çünkü hani atıyorum Almanya'daki bazı üniversiteler İngilizce için kontenjan açmıyor ya da İngilizce kontenjanları çabuk doluyor. Almanca için kontenjanları oluyor ama herkes Almanca bilmediği için oraya başvuramıyor. Bu tarz kolay geçiş yolu olabiliyor ki dili de Boğaziçi içerisinde de ilk senelerinizde öğrenebiliyorsunuz yani yoksa bile. Özellikle gitmek istediğiniz İngilizce dışında ana dili olan bir ülke varsa en baştan dili öğrenmeye biraz daha zaman ayırıp bu geçişinizi daha kolay yapabilirsiniz bir fikir olarak. Onun dışında hani genel olarak Boğaziçi işletme için geçişin kesinlikle zor olduğunu düşünmüyorum. Bu hani para durumu nasıl oluyor, kim karşılıyor vesaire gibi.
Hı hı, hı hı.
Erasmus'ta Hibe alabiliyorsunuz sanıyorum. Ancak Erasmus'ta hani çok yüksek olmasa da böyle orada rahat bir hayat sunmasa da size en azından öğrenci olarak çok büyük ihtimalle hayatınızı idare edebileceğiniz, devam ettirebileceğiniz bir hibe alıyorsunuz. O nedenle hani gider anlamında o hibeyi alıyorsanız çok büyük sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Benim durumumda bir hibe almıştım ben. Bir program daha bulmuştum ben. O programda da İsviçre hükümeti, İsviçre çok pahalı bir ülke olduğu için İsviçre'ye gelen öğrencilere direkt hibe veriyor. Exchange'e gelen öğrencilere. Hani bunun için başvuruyorsunuz. E, maddi durumunuzu vesaire beyan ediyorsunuz. Onlar da ne kadar paraya ihtiyacınız olduğuna karar verip bunu veriyorlar. Hani ki Türkiye'de gelir durumunuz iyi olsa bile İsviçre'ye göre o kötü gözüküyor. Ondan burada ben herhangi bir yanıltmacada falan da bulunmamıştım.
Hı hı.
Tamamen dürüstçe her şeyi belirttiğinizde yine İsviçre'ye gitmeyi istiyorsanız o hibeyi alabiliyorsunuz. Aldığım hibeler dışında o e, yurt dışında üniversite okuduğum süreçte herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadım ama hani şunu da ekleyeyim. Aldığım hibeler kesinlikle hani bana rahat bir hayat sunmadı orada. Ya bunun İsviçre'nin çok pahalı olmasının da etkisi var.
Ben hatırlıyorum Yusuf'la bir yandan böyle görüntülü konuşmalarımızda Yusuf bazı öğünlerinde çikolata yiyordu. Çünkü İsviçre'de biliyorsunuz çikolatası ünlü olduğu için çikolata birazcık daha ucuz oluyor diğer yemeklere göre, makarnaya göre bile. Onun için bana söylüyordu, kardeşim şu anda ben çikolatamı yiyerek öğün geçiriyorum diye. Bunlar da gerçekten senin için çok güzel deneyimler ve anılar olmuş aslında.
Evet, kesinlikle öyle. Bir de hani şu an devam ettiğim e-ticaret sürecinde de ilk başladığım dönem İsviçre'de olduğum dönemde hibenin bir kısmını e, kendi işime yatırıyordum. Hani bu işi başarıyla gerçekleştirebilmek için. Ondan kendime ayırdığım bütçe iyice düşüyordu. Yani olabilir. Benim hayatta kendimi maddi olarak en sınırladığım dönem o dönem olabilir.
Yusuf'la ilgili bu arada bir video daha yapacağız. O videoda da başarı nasıl ulaşılır o tarz şeyleri konuşacağız. O videoyu da kaçırmamak için tam şu anda kanalıma abone olup zil butonuna tıklayabilirsiniz. Lütfen bunu yapın. Çünkü bunu yaptığınızda ben aslında sizinle daha güzel, size daha katabilecek insanları da videoma davet edip size daha güzel içerikler yapmaya çalışıyorum. Abone olsunlar değil mi?
Kesinlikle olsunlar. Yani ben ben e, ileride bu kanalın çok değerli bir kanal olacağını düşünüyorum. Ondan bu kanalın er- erken yatırımcısı olmak ayrı bir tatminlik verebilir.
Umarım. Şuradan abone olun. Oraya hemen koyuyorum. Evet. Umarım Yusuf'un anlattıkları tercih sürecinizle ilgili sizde küçük de olsa fikirler verebilmiştir ve bu süreçte size yardımcı olmuştur. Yusuf'un sosyal medya linklerini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Ona da istediğiniz soruları birebir olarak sorabilirler değil mi?
Ta- tabii sorabilirler.
Ee, Instagram'ını vereceğim. Diğer LinkedIn hepsinden bağlantı kurabilirsiniz. Hepsini açıklamalar kısmından görebilirsiniz ve doğrudan Yusuf'un kendisine de bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, Yusuf'a bu videoda konuğum olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Benim, benim için de çok güzel oldu. İlk kez böyle bir şey yaptık beraber.
Gel. Bence de çok güzel oldu. Güzel bir içerik oldu bence. İnsanlara yardım edebildiğin için, deneyimlerini, tecrübelerini, bilgilerini paylaşabildiğin için gerçekten çok değerli. Bence izleyiciler için de çok değerli.
Çok teşekkürler.
Y K S bölüm seçme rehberinin devamını görmek için lütfen kanalım, kanalıma, <laughs> lütfen kanalıma abone olun. Şuraya bir yerlere koyuyorum hepsini. Zil butonuna da tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Güzel oldu ya. Kaç
Bence güzel oldu.